Aladağ'dasınız. Adana'nın gözde ilçesi, tertemiz havası, doğa manzarası ile Aladağ Belediyesi yeni hizmetlerine başladı. Dikkat! Burası Aladağ. Yol çalışmaları, su analizleri, inanılmaz hizmetleriyle Aladağ Belediyesi çalışıyor.
Korkuyorlar, korkacaklar, korksunlar.
Aladağ artık hizmetsiz kalmayacak.
Geliyoruz, geleceğiz, yakın.
Aladağ Belediye Başkanı
Nerede ne işliyor hepsi biliyoruz, bileceğiz yakındır.
Kemal Özdemir.
Görüşmüşler memleketi malları, bekliyoruz geleceksin yarın.
Göreve gelir gelmez ilk işi Aladağ'ın temizliğine önem veren Aladağ Belediye Başkanı Kemal Özdemir.
Elimizin nasırdan bakıyorduları, başlarına vuracağız yakındır.
Camilerin temizliği, yolların bakımı ile tertemiz bir Aladağ için kollarını sıvadı.
Serçe, bir kaser,
Aladağ Belediye Başkanlığı Başkan Kemal Özdemir.
bir serçe.
Her şey Aladağ için.